Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar bu endeks bugün beş bin dört yüz otuz sekiz puandan kapattı. BIST otuz ise altı bin on yedi puandan kapattı. E, BIST yüzün bir nokta sıfır beş, e, BIST otuzun yüzde bir nokta elli prim yaptığını söyleyelim. Evet dostlar, saat on yedide endeks kapanmadan önce yayınlanan bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi gün geçmiyor ki kamu aydınlatma platformuna bir yeni iş anlaşmasında bulunmasın. Bugün de yine yeni bir iş ilişkisinde açıklamasında bulundu. Yapılan açıklama güncellememe hayır, yapılan açıklama düzeltmeme hayır, yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Yeni iş ilişkisine başlanan başlanacak kişi niteliği olarak sadece müşteri olarak verilmiş ve şirket cirosuna olumlu katkı sağlayacağı yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerinin etkisi olarak belirtilmiş. Şirketimiz yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama Anonim Şirketi ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında K D V hariç toplam yüz elli altı milyon üç yüz on yedi bin yedi yüz Türk Lirası karşılığı tutarda Güneş Enerji Santrali projesine ilişkin tedarik ve kurulum sözleşmesi imzalanmıştır. Aksi bir durum olduğu takdirde burada bildireceklerini, bu metnin sadece Türkçe açıklamasının esas kabul edildiğini bizlere anlatıyorlar. Evet, önemli bir miktar arkadaşlar, yüz elli altı milyon üç yüz on yedi bin liralık bir yeni iş anlaşması ve bu endeks kapanmadan önce Borsa İstanbul'a duyurulmuş haber. Bakalım etkisi nasıl olmuş bir görelim. Evet dostlar, S M R T G Smart Güneş Teknolojileri günü üç nokta yetmiş dokuz negatifle tamamlamış. Bu tür kap haberlerinin bile etkisinin olmadığı bir gün geçirmiş hisse. Tabi şurada e, hissenin on yedi itibariyle bir alış pozisyonuna geçtiğini görebiliyoruz. Fakat negatifteymiş zaten, pozitife bile taşıyamamış ve daha sonra hisse daha da düşmüş, seksen üç nokta yetmişe kadar gerilemiş arkadaşlar. Son beş günde yüzde dört nokta kırk beş negatiflik var. Son bir ayda ise yüzde yirmi beşe yakın bir kazanç söz konusu. Evet dostlar, biz sizlere burada Smart Güneş Teknolojilerinin yüz elli altı milyar yani yüz elli milyonun üzerinde yapmış olduğu yeni iş anlaşmasını duyurduk. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler.